À bas le chat, à bas le chat. À bas le chat, à bas le chat.
Merhaba ben Aral Savlan. Sanat gibi bilime de çok ilgim var. Özellikle merdivenden eldivene her konuya vakıf, her konu hakkında konuşabilecek bilim adamlarına hayranlığım son derece büyük. Asker postalı, palaskası, general apoleti gördüğü zaman gözleri dolan ve bilim uğruna kendi bokunun tadını bile öğrenen, yani merakı, bilim açlığı en az sofradaki açlığı kadar engin biri, Cemil Hoşgör. Cemil Hoşgör hocamız her zaman çapkın kişiliği ile tanınır. Onun çükünü veya burnunu sokmak istemeyeceği bir konu veya hatun kişi yoktur bu alemde derler. Ben diyenlerin yalancısıyım. Düştüğü kalktığı kadınların ona neden Arnavut biberi lakabını taktığını hiç bilmiyorum. Hocamızın işlevsel bir beyni var. Ondan başka herkes salak. Örneğin Hegel salak, Marx salak, o salak bu salak. Salak oğlu salak. Tüm insanlık salak. Haklı adam bu dünyaya bir tanecik Arnavut biberi gelmiştir, o da Cemil Hoşgör hocadır. Ama o hoş görmez. Asla. Şen de görmez. O sadece salak görür. Çünkü o bir salak detektörüdür. Devamlı televizyonda, saatlerce onu dinleriz. Ne yapalım kıskanmayalım, siz de birkaç locada duvar örün, sizin de o kadar sözünüz olsun. Kıskanmayın kıskançlar. Adam tanınması gereken herkesi tanıyor, kimle yan yana olmasını biliyor, her şeyi biliyor, hatta bokunun tadını bile biliyor. Hayranım böyle adamlara. Ne cesaret. Örneğin ben kendi bokumun tadına bakamam. Yok bende o cesaret. Sizde var mı? Yok doğal olarak. Hadi eyvallah.